Merhaba arkadaşlar, Antika Bir Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte normalde şu ahşap oyma tepsinin restorasyonunu yapacaktık. Yalnız videoyu çektim ve video bilmediğim bir nedenden dolayı telefondan kayboldu. Silmedim. Bir arıza oldu büyük bir ihtimalle. Ondan dolayı yok oldu ortadan. Neden izlediysem bulamadım videoyu. O yüzden şöyle göstereceğim size. Ahşap oyması ceviz ağacından yapılmış. Tamamen güzel el işçiliğiyle yapılı. Bunu kaldırıyorum. Bugünkü programımızda bu el oymasıyla yapılmış, kıl testeresiyle kesilmiş çam ağacının kökünden yapılma La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazısının kırık parçaları var. Verniği falan bozulmuş. Bunları restore edeceğiz. Ve videomuzu böyle bitireceğiz. Şu kısmı kopmuş. Buraya bir parça uyduracağım. Yani birebir orijinali gibi olacak. Tek parçadan oluştuğu için biraz sıkıntı. Evet, sizi daha fazla bekletmeden hemen başlıyoruz. Önce şu üzerindeki verniğin kabarmış kısımlarını şöyle küçük resim malası kullanacağım bunun için.
Arkadaşlar temizliğini tamamladım. Şimdi yapacağımız işlem, şöyle bir çam ağacım var. Bayağı reçineli, aynı bunun tarzında. Bunu buraya şu şekilde, aynı şurada olduğu gibi bir parça yapıp monte edeceğiz. Şurası da kopmak üzere, onu da tamir edeceğim. Önce tamirini yapalım, sonra bunun kesimini yapacağız. Sonra vernikleyip bitireceğiz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısmı zaten fark ediyorsunuzdur. Rengi daha açık. Şimdi bunun neden açık olduğunu söyleyeyim size. Şimdi bu daha eski bir malzeme olduğundan dolayı rengi kararmış. Yani çam veya başka bir ağaç uzun süre bekledikten sonra rengi belli bir koyuluğa alışır. Benim eklediğim parça taze olduğundan dolayı, yani ona göre taze olduğundan, kuru normalde daha açık renk görünüyor. Zamanla bunun da rengi buna göre aynı renge doğru dönmeye başlayacak. O yüzden kafanızda soru işareti oluşmasın. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.